Cumhuriyet Halk Partisi'nin işbirliği çağrısı yaptığı İYİ Parti'de ise istifa depreminin yankıları sürüyor sevgili seyirciler. Bahadır Erdem ve Durmuş Yılmaz işbirliğine kapı kapatan yerel seçim stratejisi nedeniyle istifa etmişti, aktarmıştık. Parti sözcüsünden sert tepki geldi bugün o isimlere. Bahadır Erdem'e CHP'de siyaset yapmak istiyorsa yapabilir diye seslendi Kürşad Zorlu.
Kesinlikle kızgınlıkla bir ayrılma değil ya da küskünlükle bir ayrılma değil. Çok düşünerek bir ayrılma.
Bizden arkadaşlarımız ayrılabilirler. Başka partilerde siyaset yapmak isteyebilirler. Örneğin Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapmak istiyorlarsa yapabilirler.
Yerel seçimde CHP ile işbirliği yapılmalı diyerek İYİ Parti'den istifa eden Bahadır Erdem'e CHP'de siyaset yapabilir sözleriyle yanıt verdi parti sözcüsü.
Biz bu yolculuğa devam ederken kimsenin bize bir baskı aracı olarak herhangi bir argümanı kullanmasına izin vermeyeceğiz.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Başkanlık Divanı'nı topladı bugün genel merkezde. Hafta sonu da İstanbul'da milletvekili kampı yapacak.
Odak noktamız yerel seçimlerdeki stratejimiz olacak.
O stratejinin ilk adımı 81 ilde ayrı adayla seçime girmek oldu.
Önümüzdeki günlerde de adaylarımızın açıklanmakta olduğunu göreceksiniz.
Ancak parti içinde karara tepkiler istifaları getirdi. Sözcü Kürşad Zorlu'nun da hedefinde o isimler vardı.
Tabii ki İYİ Parti kendi adaylarını çıkarabilir. Ancak üstüne basa basa İstanbul ve Ankara'da en azından bunu yapamayız dedim. Ama kabul görmedi.
Sayın Bahadır Erdem de o günlerde Genel İdare Kurulu üyemizdi ama toplantılarımıza gelip görüşlerini beyan etmedi. Bizim aramızdan ayrıldıktan sonra partimizi zedeleyici, gerçek dışı iddialar ve ifadelerde bulunan arkadaşların bu değerlendirmelerine dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Biz de gerekli açıklamaları yapmaktan geri durmayacağız.